Gişe ve köprülerde trafik artık daha hızlı akacak. Ulaştırma Bakanlığı kartlı geçiş sistemi yerine hızlı geçiş sistemini devreye sokuyor. Levent Eke, PTT Genel Müdürü Osman Tural'la birlikte yayına hazır.
Erhan, yeni sistemin ayrıntılarını PTT Genel Müdürü Sayın Osman Tural'la konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Yeni sistem nasıl işleyecek? Öncelikle buradan başlayalım.
Yeni sistem nasıl işleyecek? Yeni sistem <laughs> güzel işleyecek diyerek biz de sözü devam edelim. Yeni sistem şu. Şu anda zaten otoyollarda ve köprülerde geçiş sistemiyle ilgili kurulmuş sistemler var. Dünyada denenmiş sistemler var. Biz de Türkiye olarak bunlarda bir kısmını otomatik geçiş sistemi, bir kısmını da kartlı geçiş sistemi olarak dizayn edip onları kullanıyorduk. Kartlı geçiş sisteminin de kendine has avantajları, dezavantajları var. Otomatik geçiş sisteminde avantajları, dezavantajları var. Tabii Türkiye olarak bir an evvel özellikle trafik yığılmalarını engellemek amacıyla ki özellikle bayramlarda ve diğer yoğun zamanlarda trafik yığılmaları çok oluyor. Bunu engelleyecek çözümler üretmek zorundaydınız. Tercihinizi daha önceki dönemlerde otomatik geçiş sistemi ve kartlı geçiş sistemi olarak sistemi çözecek şekilde düzenlemişken şimdi kartlı geçiş sisteminin yerine HGS, hızlı geçiş sistemi adı vermiş olduğumuz sistemle bunu çözmeyi amaçlıyoruz. Adı üzerinde hızlı geçiş sistemi. Yani otomatik geçiş sisteminden ve kartlı geçiş sisteminden yaşadığımız mahsurları ortadan kaldıracak hızlı bir şekilde hem altyapı ve diğer yapısal anlamda dönüşümü hızlı olacak hem de gişelerden ve otoyollardan ücret toplamayla ilgili kısmı insanların beklemesine imkan vermeden, insanların beklemesine neden olmayacak bir şekilde çözecek bir sistem kurulması ile ilgili çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.
Tabii yeni sistemde otoyollardaki gişelerde de büyük bir önemli bir değişim yaşanacak.
Tabii önemli bir değişim yaşanacak. Tamamıyla şu anda kartlı geçiş sistemi olan yerlerin tamamı hızlı geçiş sistemiyle donanmış olacak. Aynı zamanda otomatik geçiş sistemine sahip gişelerin hepsi de tekrar hızlı geçiş sistemine ait sistemle donanmış olacak. Böylelikle insanlar hiç beklemeden 140 kilometre hızla bile olsa oradan geçecek. Gerçi zaten gişeleri kurduğumuz için 140 kilometrelik bir hızla geçilmesi mümkün değil fiiliyatta ama biz okuyabilme ve ücret toplayabilme sisteminin 140 kilometrenin üzerinde bir hızla da yapılabilmesine imkan sağlayacak bir sistem kurmaya çalışıyoruz.
Peki efendim, kartlı vatandaşlar yeni sistemde bu kartlara nasıl ulaşabilecekler? Fiyat aralığı ne olacak bu kartların?
Şimdi tabii fiyat aralığı ile ilgili çalışmalar ihale sonucunda belli olacak kartlarla ilgili ama biz Sayın Bakanımızın bize vermiş olduğu bir limit var, o limitin altında olacak. Yani orada söyleyecek olduğumuz şey kesin para telaffuz etmeyelim ama şu anda otomatik geçiş sistemine ödenen paranın onda birinden az bir paraya bu iş sağlanacak.
Yani şu anda otomatik geçiş sisteminin 50 lira olduğunu düşünürsek aşağı yukarı 5 lira civarına mı gelecek?
Ben öyle bir şey söylemedim. Yani onda birinden altında bir fiyatla biz bunu piyasaya sunacağız. Bunu tüm PTT'lerde, otoyollar üzerindeki mevcut gişelerde kart satışı yapılan yerlerde, imkanımız olursa otoyollar üzerindeki benzin istasyonlarında, yani oralarda zaten ülke genelinde biz 4000'in üzerinde PTT merkez ve şubesi varız. Ayrıca bizim tüm bankalara da, isteyen bankaların hepsine de bunu satabilme imkanı sağlayacağız. Dolayısıyla bu kartların dağıtımında veya işte etiketlerin dağıtımında herhangi bir sıkıntı olmayacak diye düşünüyoruz.
Elinizde var bir kart örneği, sanıyorum böyle olacak.
Şimdi bu bir kart örneği, bu da etiket örneği. Bu etiket yapıştırıldığında 3 yıllık bir dönemde kullanılabilmesi öngörülen bir şey. 3 yıl garantisi var. Bu doldurulabilecek. İşte buradaki numaralar vermek suretiyle. Bu da onun kartlı versiyonu. Etiket yapıştırılmış olarak dururken kartlı sistem cebinizde de taşıyabilecek olduğunuz bir sistem. Bahsetmiş olduğumuz etiket bu etiket olacak. Ya biz bir de burada insanlara kendilerinin tercihlerine göre şimdi ürettiğimiz bu var ama mesela buna takımının rengini değişik alternatifler üretmek suretiyle pazar payını artıracak şekilde değişik alternatifler sunmak suretiyle de satışını yapmayı düşünüyoruz. Ama önemli olan kısa sürede bu dönüşümün sağlanması. Şu anda 10 milyona yakın kart kullanıcısı var. 10 milyon kart kullanıcısının bir an evvel buna geçmesini sağlamak üzere PTT'ler, değişik iş yerleri, bankalar ve petrol ofisi, benzin istasyonları, petrol ofisi bir marka şey değil yani genel anlamda petrol istasyonlarında bunların satımını sağlayacak mekanizma üretmek durumundayız ve Ekim ayında uygulamaya koyacağız ve bir senelik dönem içerisinde de tamamen eldeki kartların bu sisteme geçmesiyle ilgili çalışmaların sürecin tamamlanacağını düşünüyoruz.
Büyük bir yatırımı da gerektiriyor sanıyorum.
Öyle büyük çaplı bir yatırım da sayacak bir şey değil. Yani yatırım anlamında yatırım yapmadan bu tür şeyleri sağlayabilmeniz mümkün değil. Ama altyapısıyla, üst yapısıyla, bilgisayar sistemi, donanımı ve işletim sistemiyle birlikte özel bir yatırım. Tamamen şu anki sistemden farklı işletimi, altyapısı, üst yapısı, her şey şu anki sistemin dışında yeni bir sistem kurarak bu işi yapmayı planlıyoruz. Çünkü mevcut sistemin de yararlanabilecek olduğumuz birçok şeyini düşünürken şu anda araziye girdiğimizde mevcut sistemden de yararlanamayacağımız bölümler ortaya çıktığını gördük. Dolayısıyla belli bir yatırım yapılacak ama o çok büyük miktarlarda düşünülen bir yatırım değil.
Peki sorularımızı yanıtladınız. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Konuğumuz PTT Genel Müdürü Sayın Osman Tural'dı. Hızlı geçiş sistemini konuştuk. Sözü yeniden